Hanımefendiler, beyefendiler, herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükür biz bomba gibiyiz. Sevgili arkadaşlar, şu anda Arnavutköy Belediyesi'ndeyiz. Burası öyle bir belediye ki Türkiye'nin değil, dünyanın en büyük havalimanlarından birisine sahip olan, elektrikli otobüsleriyle ring servisleri yapmış, birkaç ay önce haberlerde izlemiştiniz, görmüştünüz. Kendi öz malı otobüsleriyle halka hizmet ettikten sonra şu anda Türkiye'de benim şahsen gördüğüm en büyük Togg T on F filosuna sahip olmuş bir şekilde bizleri karşıladı. Tam otuz sekiz tane Togg T on F Oltu siyahı şu anda arkamda duruyor. Bugünün hazırlanmasında emeği olan çok kıymetli, hepinizin de yakından takip ettiği, aşağıya da kanal ismini koyuyorum. Hemen onu beğenmeyi, paylaşmayı, takip etmeyi unutmayınız. Sevgili Adem kardeşim buraya davet ediyorum. Vay adamım benim.
Koşa koşa geldim. <laughs> Enerjimle geldim. Ne haber Engin'cim?
Adamım nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Bomba gibiyiz.
Vallahi ya Adem'e ben dedim ki ya baba böyle bir şey olmuş. Adem de sağ olsun basın kartı olan gerçek bir basıncı olduğu için gel abi götüreyim seni dedi. Atladık buraya geldik. Nasılsın abi, iyisin?
İyiyim vallahi, çok iyiyim. Arabaları görünce gözlerim elektrik çarptı, öyle değil. <laughs>
<laughs> Ya gerçekten abi anlatıyoruz ediyoruz ama toplumda bunun karşılık bulması, belediyelerimizden bu işe bir el atılması, komple filonun peyderpey yavaş yavaş dönüştürmesini görmek senle ikimizin üç yıllık içerik üreticiliğinde çok acayip bir duygusal durum.
Vallahi Engin'cim, en büyük temennimiz neydi? Yerel yönetimlerin buna el atmasıydı. Sonunda biri el atmış. <laughs> Arnavutköy Belediyesi'ni ve başkanını gerçekten tebrik ediyorum. Şu arkamda gördüğüm filoyu hiçbir belediyede görmedim. Üstelik öz kaynaklarıyla kendi bünyelerini almaları da beni ayrıca mutlu etti. Çünkü bunlar için ekstra kiralama bedeli ödemeyecekler. Ömrünün sonuna kadar devlet malı olarak kalacak ve bunları güneş enerjisinden elde edilmiş şarjlarla şarj edecek. Yani temiz enerji. Her şey temiz.
Yani arkasında bir bilgi birikim var. Kesinlikle ya oradan sipariş edelim de TOGG'lar gelsin gibi değil. Önce altyapısı kurulmuş. Belediye kendi güneş enerji santrallerini ayarlamış. Yukarıya panellerini dizmiş. Şarj istasyonlarını koymuş. Bir de bu işin yöneticisini, koordinatöründe burada da çok kıymetli bir arkadaşımız var. Sevgili Yunus Bey'i davet ediyoruz efendim. Alkışlarımızla gelelim.
Bravo, bravo. <laughs>
<laughs> Nasıl karar verdiniz abi? Bu kadar otuz sekiz aracı birden elektrikli mobiliteye çevirmek. Ee, sizlere mutlaka sormuşlardır. Dizel, mazotlu araçlar var. Bunu geçireceğiz. Yapalım mı, yapmayalım mı diye.
Şimdi en başta başkanımız Mustafa Candaroğlu, başkanımız vizyoner bir başkan.
Dünyada, global bir dünyada artık araçlarda her şey teknolojiye evriliyor. E, bu konuda biz Karsan'la başladık. beş tane otobüs aldık. Bunları ücretsiz bir şekilde ring servislerini kullanıyoruz vatandaşlarımız için. E, onların devamı gelecek. Bu sırada da gururluyuz. otuz sekiz tane Togg aldık.
Sevgili hocam, şimdi sen burada yüzün üstünde aracı yönetiyorsunuz.
Evet.
E, irili ufaklı. Normal bir içten yanmalının fren balatası kaç kilometre gider?
Ya ortalama evet.
Şimdi yılların tecrübesi var sende şimdi yani.
Şimdi yirmi bin kullanıma göre değişiyor ama yirmi bin kilometrede balata değişir. En fazla.
Tamam, ben sana güzel bir haber vereyim. Togg T on F'nin, yani genel Togg dünyasının yüz elli bin ila iki yüz bin kilometre arasında sağlam şoförlerin kullanabildiği. Çünkü biz frene bastığımız zaman fren pedalını bir balatayı kullanmıyor. Araba rejeneratif frende. Yani sizin güneş enerjisi neyse arabaların içerisinde bir böyle santral bağlı diyebiliriz.
Bu çok güzel bir şey yani gerçekten. E, çünkü araçların, elimizde bulunan araçların bakım süreci uzadıkça, ama bu konuda yüz elli bin çok güzel bir sayı. Yani yüz elli bin kilometrede e, balata değişimi tarzında bizim için mükemmel bir rakam. yüz elli bin gitmezse ararım sizi.
Tamam ara abi, biz Adem'le ikimiz. Adem, senin araba kaç bin oldu?
yetmiş. yetmiş bin.
Değiştirdim iş balatayı.
Hayır. Hatta balatadan cızırtı sesi geliyordu. Servise götürdüğümde ya dedim bunun balatası mı değişecek? Niye cızırtı sesi geliyor? Abi hiç kullanmadığın için diyor.
<laughs> Benimki de yüz kırk beş binde kullandığım Tesla aracım. Onun da hiçbir balatası daha değişmedi.
Ararım.
Ararsın geliriz biz değiştiririz cebimizden.
Bir tekere sen, bir tekere ben geçersin.
Param var mı abi çıkar. <laughs>
Çok iyi ya.
Abi kazasız belasız güzel günlerde vatandaşımıza hizmet için bu otuz sekiz araç kullanılsın.
İlk aldığımız T on X aracımızı zaten şehit ailelerine, düğünlerinde, meclislerinde, nişanlarında tahsis ediyoruz. Böyle bir hizmetimiz de var. Vatandaşa hizmet edecek olması bizi de mutlu ediyor, onurlandırıyor ve ben buranın çocuğuyum yani.
Ne güzel.
Ben burada doğdum, büyüdüm. Evet, gurur verici, onur verici durumlar, hizmetler. E, Rabbim kaza bela vermesin. Güzel hizmetlerde kullanalım inşallah.
İnşallah biz de gördükçe yoldaki siyah Togg T on F'leri, P G B plakalarsa eğer P G B dokuz yüz dokuz yüz seksen üç bilin ki Arnavutköy Belediyesi'nin <laughs> araçları.
Evet.
Ya şimdi biz Adem'le ikimiz bu işin, tamam şarj bizim adımız soyadımız. Evet. Adem'in özellikle toplum bilgilendirici işleriyle nasıl şarj edeceksiniz baba bu araçları?
Şimdi,
Yani benim şarjım bitti baba gel bunu diyenlere ne diyeceksin?
şimdi e, burada daha önceden kurmuş olduğumuz şarj istasyonu mevcut. Burada da iki tane şarj istasyonu mevcut ve devamı da gelecek. Siparişleri verildi, montajı yapılacak. Tamamlayacağız. Eğer sizin de şarj, <laughs> aracınızın şarjı yoksa doldu, doldurabiliriz.
Arnavutköy Belediyesi'nin destekleriyle. Ben de sabah doldurmuştum. Tüh. <laughs>
Ya doldurabiliriz. Şarj istasyonumuz hazır.
Aslında vatandaşa böyle bir hizmet verilse Arnavutköy Belediyesi'nde oturanlar neyse o da olur. Çünkü sevgili arkadaşlar belediyenin öyle değişik işleri var ki burası Karadeniz'e kıyısı olan bir belediye. Karadeniz demek hırçın dalgaları var demek. Hemen havalimanının altındaki yere Türkiye'de belki de ilk defa dalgadan elektrik üretme sistemlerinin argelerini yapıyorlar. Kendi güneş enerji santrallerini destekleyecek şekilde elektriğini dağıtıp yarın öbür gün belediye derse ki herkesin, her vatandaşın elli kilowatt saat hakkı var. Taşınana veriyoruz ya. Taşınırsın Arnavutköy'e.
Vallahi hemen geliyorum.
O zaman bek- beklemeyin, gelin.
<laughs>
Çünkü onlar da olacak iler- ileride.
Bir de Engin'cim zaten Arnavutköy Belediyesi'nin üç yüz yetmiş bin nüfusu var. Zaten akıllı şehirle birlikte o bile akıllı. beş yüz bini geçeceği söyleniyor.
Evet.
beş yüz birinci kişi ben olacağım.
beş yüz bin ikinci de Sayın Başkanım elli kilowatt saate biz geliyoruz. <laughs> Çabuk hızlı satıldı bu iş. Sempatik sıcak çalışanlarınız var. Aziz abi dedi ki Engin'cim dedi arabanın üstüne öyle kardeşim dedi. Gel aşağıda bir yıkayalım dedi. Şak şak yıkadılar, kuruttular. Sağ olsun çok güzel bir e, halka dokunan e, tarafı var. Biz buraya geldiğimiz için bir Türk vatandaşı olarak kendi ülkemizin ürettiği fikri ve sınai hakları bize ait olan bu otomobilin böyle bir filoda yer bulunması sevgili lojistik koordinatörüme, bu işin içerisinde emeği olan, satın almasını yapan, transferini yapan, fabrikada bunu üreten işçilerimize, tasarlayan mühendisimize sonsuz teşekkür ederiz. Adem'le ikimize de düşen elektrikli mobiliteyi yerel yönetimlerden tutun da halkın bütün kesiminde herhangi bir marka ayırt etmeksizin sevilmesini, kolay kullanımı sahip olduğunu gösterebilmek. Var mı senin eklemek istediğin şey hocam?
Eklemek istediğim çok şey var. Türkiye'nin bütün belediyelerine bu hizmet, elektrikli ekosistem yayılsın istiyorum.
Bu arada araçların hepsi V iki uzun menzil. Oh.
Evet, hoş geldiniz.
Abi yeni arabanın da tadı bir başka oluyor yani. Şunun şu kokusu yok mu? Satılsa alıp koyacağım arabaya.
Evet, biz bu duyguyu son zamanlarda çok fazla yaşıyoruz. Önce elektrikli otobüs serüvenimizle başladık. Karsan'dan aldığımız yerli milli elektrikli beş otobüsümüzle Arnavutköy Belediyesi olarak ücretsiz taşımacılık hizmeti veriyoruz.
Nereden çıktı abi? Elektrikli otobüs alalım.
Belediye başkanımız kırk yaşında genç bir dinamik bir başkan. Mustafa Candaroğlu ilk başta Karaburun'dan başladı. Bizim Arnavutköy ilçemizin yirmi iki kilometrelik Karadeniz'e bir sahili var. Tabii Türkiye'de ilk olan dalga enerjisinden elektrik üretme alanında bir Ar-Ge projemiz vardı. Biz bunun santrallerini kurduk, üretime başladık. Şu anda da seksen tane daha böyle yine ünite kuracağız. Bayağı da verimli olduğunu gördük. Niğde'de iki yüz dönümlük arazi üzerine güneş panelleri kurduk. Orada da yakında elektrik üretimimiz başlıyor. Yine ilçemizde bulunan otoparklara ve kapalı pazar alanlarının çatılarına güneş panelleri sistemlerini kurduk.
Ne yapıyorsunuz? Orada üretilen enerjiyi sisteme verip sonra sistemden geri alma usulü herhalde bir becaiş, bir takas.
Evet. Niyetimiz neydi? Bu Sayın Başkan bu işe başlarken şunu planlamıştı. Kendi filomuzda belediyenin öz malı olan elektrikli araçları kazandıralım. Akaryakıta verdiğimiz maliyeti de biz burada elektrik enerjisinden elde ederek Belediyemize bir gelir sağlayalım. Bunu da vatandaşın lehinde ücretsiz olarak kullanalım. Niyet buydu. Niyeti de tamamladık çok şükür. Elektrikli otobüslerimizin beşini teslim almıştık. Onlarla yolculuk başlamıştı. on tane daha Ocak ayında geliyor. O, toplam on beş tane olacak. Biz sadece akaryakıt bedelinden ettiğimiz tasarrufla senede iki tane aracımız bize ücretsiz olarak, gelir olarak elde edilmiş oluyor. İlçemiz hızlı gelişiyor. Şu an nüfusları üç yüz elli binlerde. Bizim öngörümüz bir yıl ve iki yıl içinde beş yüz bin, sonrasında yedi yüz elli bin olacak şekilde. Nüfusun artışıyla birlikte biz de bu gelişmeleri öngörmek zorundaydık. Sağ olsun belediye başkanımız da bu vizyona sahip birisi olduğu için hızlı hareket etti.
Peki bu güneş enerjisi artarsa tamam otobüsler, arabalar var da fazlasını da böyle hani bir şarj firması kurup belediyenin sebili gibi vatandaşımıza açıp <laughs> yapar mısınız abi?
Yani biz buradaki gelirden ücretsiz taşımacılık yapıyoruz. Yani asıl niyetimiz bu.
Evet.
İstanbul'un Karadeniz'ini turizme açıyoruz. Turizmle beraber şehrimiz büyürken hem otonom teknolojilerden hem işte elektrik teknolojisinden faydalanmak istiyoruz. Bunun da en güzel örneklerinden biri bu araçlar olduğunu düşünüyoruz. Hem çevreye karşı duyarlı, hem yerli milli, hem de ilçemizin her yerinde kuracağımız, muhtelif yerlerinde kuracağımız şarj istasyonlarıyla da bir nebze de olsun bu yolculukta milli gelişime katkı sağlamak istiyoruz. Teknolojiyi doya doya yaşayan, kültürüyle, sanatıyla, işte enerji atılımlarıyla örnek bir ilçe olmak istiyoruz.
Ee, ve üstünde de güneş enerjisi var. Oradaki elde ettiğiyle de bu altta şarj olacaklar. Araçların hepsi temizlenecek, bakılacak, kışlık lastikleri takılacak. Pazartesinden itibaren Arnavutköy'deki yurttaşlarımıza hizmete sunulacak.
Elektrikli otobüslerimizi görüyorsunuz. Yine burada şarjlarını yapıyoruz.
E hadi onlarla çıkalım bir tura bari. Önlü arkalı bir gezelim. Arnavutköy'ü gezdirin bize hocam.
Gezelim.
Ay. Çok teşekkür ederiz misafirperverliğiniz için de. Sevgili arkadaşlar, biz Adem'le birlikte bugün buraya geldik. Tekrardan onun kanalını hem de Arnavutköy Belediyesi'nde sosyal medya hesaplarını ekliyoruz. Sponsorlu bir içerik değildir. Adem'le ikimiz dedi ki gidip bakalım mı? Abi gel ben tanıyorum götüreyim seni dedi. Geldik buraya. Sağ olsun çaylarını içtik, sohbetlerine mazhar olduk. Şimdi de e, şarjımız boş olsa bir de onu şarj edip dönecektik. E, bir başka içerikte görüşünceye dek esenlikler diliyoruz. Hoşça kalın.